Merhaba arkadaşlar, benim adım Oyun Avcısı ÇK ve bugün sizlerle birlikte e-futbol oynayacağız arkadaşlar. E-futbol ligi oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar çok şaşıracaksınız. Gerçekten kadromu çok iyi yükselttim. Arkadaşlar hatta yorumlarda soru bekliyorum. Çünkü arkadaşlar nedeni ise bu oyuncuyu nereden aldın, nereden buldun ve bu oyuncuyu nasıl yükselttin diyeceksiniz. Yani arkadaşlar sadece bir gün bir iki maç, üç maç diye hatırlıyorum arkadaşlar. O kadar değil. Kaleci bu arada bu arkadaşlar. Ya arkadaşlar kolektif gücüme bakarsanız görebilirsiniz. Arkadaşlar aslında ben burada ne yaptım arkadaşlar söylüyorum hemen. Yedekleri ben şey yaptım. Arkadaşlar Donnarumma'yı da yükselttik ama Donnarumma yedeklerde nedeni ise Neuer'im var. Arkadaşlar nedeni ise Neuer'i aslında ben yükseltmemiştim. Çok düşüktü. Çok kötü. Arthur Masuaku'yu gitmiş nereye koymuş? Masuaku burada mı oynuyordu? Hayır. Endonezyalı kaleciyi nereden bulmuş arkadaşlar bu? Koreli sağ kanat bulmuş. Kaleyi nereye koymuş? Kaleyi sağ beke koymuş. Arkadaşlar bu adam sanırım kadrosunu iyi zannediyor. Daha kadroyu kurmayı bilmiyor. Biz hadi gel diyelim. Arkadaşlar yani dost ne taraftı? Şu taraf. Arkadaşlar bir de Neuer'e iki maç oynattıktan sonra görüyorsunuz yükseldiğini arkadaşlar. Neuer öyle yükseliyor. Hemen şey yapın. Şeye giriyorsun. Nasıl aldığımı da söyleyeyim arkadaşlar. Transferlere geliyorsunuz. Transfere geldikten sonra özel oyuncu listeleri var. Pembe parayla alıyorsunuz. Bugün de Theo Plus 2 aldım. Pulisic. Onu aldım arkadaşlar. Öyle şu an arkadaşlar. Kadromuz hem bu yüzden de çok iyi olmuş olabilir. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar görüyorum. Abone olup olan kullanıcılar %50 mi öyle bir şey arkadaşlar. Yani abone olun lütfen. %50'si falan da abone olmadan izliyor. Ama abone olun çünkü ben bu ilk e-futbol maçımda Allah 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 yapma. Evet arkadaşlar, penaltı değil mi? Arkadaşlar 50 kaç öyle bir sayı gördüm.
50 kişi izlemiş ama abone olan kullanıcı. Of, Iniesta. Arkadaşlar Iniesta'yı da Bernardo Ay Bruno, pardon, Bruno Fernandes'le arkadaşlar şey yaptım arkadaşlar, bu kadar iyi yaptım. Gerçekten ben de şaşırdım. Hemen gelmiş yükseltti. Çok da iyi oldu. Bir sol bekimiz, sol bek kötü. Onu ama bir tık yükseltmem lazım ya. Sol bek almam lazım. Veya yükseltmem lazım arkadaşlar. Çünkü sol bek lazım bize. Dela çekti. Mbappe, Mbappe verdi. Aha, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Koş, koşu, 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 koşu ama. Oy. Oho. Arkadaşlar Messi ise bir de arkadaşlar Messi ise yorum yapın. Ronaldo ise like atın ki sayımızı bilelim. Başlayacağım mı bugün rakip? Heh, bugün başladı. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz, yani benim videosunu çektiklerimde söyleyin. Veya çekmemi istediklerinizi söyleyin. Oynayabiliriz. Mesela arkadaşlar PUBG oynardık. Aa, çok iyi, çok iyi, çok iyi Messi. Oradan hemen alsaydı ya keşke. Hemen 3-0 yapabilirdik belki. Aa, Mbappe. Masuaku. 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 Gerçekten arkadaşlar bu arada Twente maçını izlediyseniz bayağı eski. Beşiktaş Twente. Torreira. Koşuyu yap. Koşu. Oy. Oy Messi. Son. Son. Ya. Aa. Evet. Evet, evet, evet. Ya. Arkadaşlar bu arada büyük ihtimalle Last Day güzel oyun. Belki şey yapabilirim. Last Day 5 gelecek. Bayağıdır <laughs> gelmiyordu. Ya birkaç gün oldu ama Last Day 5'i de koymayı düşünüyorum gerçekten. Çünkü arkadaşlar güzel oyun serisi. Ama arkadaşlar PES'i de kasmak istiyorum. Arkadaşlar bazen de siz yokken ben kasıyorum. Kasılıyorum yani PES'te maç falan. YZ'ye karşı oynarım arkadaşlar. Ama isterseniz tabii ki takımlar karşı maçda yaparım. Arkadaşlar size de bir tık hızlı gelmedi mi? Yani hızlı hızlı şey oyun baş gidiyor. Bakayım kimi değiştirsem. Şu an stoperlerde bir şey yok. Mbappe gidiyor. Mbappe yorgun. Mbappe yorulmuş biraz. Aa ben forvet koymamış mıyım? Aa arkadaşlar ben forvet koymayı unutmuşum. Aa, şimdi forvet koymamız lazım arkadaşlar. Evet, forvet koyacağız. Aa, evet de Iniesta mı en iyi oluyor arkadaşlar buraya? En iyi sanırım arkadaşlar Iniesta oluyor. Tamam arkadaşlar biz de devam edelim. Basalım. Arkadaşlar bir de büyük ihtimalle Last Day on Earth gelecek. Şu an en son aha yapma. Ya. O oy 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 mükemmel diyecektim, gitmedi. Hadi ya Messi durma. Valverde'ye de gitmiyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle biz bu maçta şey yapacağız. Aha. Oy mükemmel. Hadi Messi Messi Messi. Lionel Messi. Arkadaşlar bu arada Neuer'i sadece bir maç iki maç yapınca oyun hatası mı bilmiyorum.
Ama arkadaşlar gerçekten 40 falan ya. Zaman ya arkadaşlar hiç. O zaman gel. Tek oynatacağım. Tek oynatacağım. Kimseyi koymayacağım. Veya dur bir dakika arkadaşlar. Aklımda <clears throat> bir mi yapsak şuraya? Heh. Oo, evet. Şu şekil oynatalım arkadaşlar. Oyuncular mük. Mük oynuyoruz. <clears throat> Mük. Şu, mük diyordu ya arkadaşlar mük. Mük. Ama arkadaşlar gerçekten <coughs> pardon. Arkadaşlar bu arada çok akıllıca davrandık gerçekten. Çok iyi. Arkadaşlar bu arada koymayı unutmayacağım. Mbappe'yi falan koyacağım artık. Yani arkadaşlar. Heh, gel. Gel ben geldim. Başlattı maçı. Santra başladı tekrardan. Arkadaşlar bu arada ya yapma. Oo, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ya son ya. Son alır mısın? O son neler yapmış neler. Arkadaşlar ya. Maç az kaldı zaten ya. Yapma. Yapma, pas at. He? Pası bırak. Pası bırakma. Pası bırakma. Aa tam şuradan bırak bırak. Onlardan çıktı, onlardan çıktı.
Sen yarın boksa mı gideceksin? Gittiğin ülkeye gidecek misin? Gittiğin yerlerde var mı?
Pedri. Iniesta.
Var da.
Touch.
Çıkıyor misin?
Arkadaşlar bu arada iyi oynuyoruz gerçekten. Çok iyi gidiyoruz. 3-0 iyi gidiyor. Heh.
Yedin mi yemek?
Aa, Felix Uduokhai. Ah, hayır, hayır. Yapma, yapma, yapma.
Hadi. Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar. Phil Foden ya. Foden. Valverde Valverde gitmiyor arkadaşlar, gitmiyor. Adama diyorum ki depar ve baskı yap mesela. Veya bir de adama pas gitmiyor. Ya Lionel Messi'ye çarptar. Ondan sonra aa güzel. Aa. Çok top kaybı yaptık. Koş koş ya. Arkadaşlar büyük ihtimalle oh. Arkadaşlar ya bilmiyorum da Last Die izlenmiyorsa çok, çünkü arkadaşlar iyi olduğunu görmüyorum ki. Bana aynı şöyle diyorsunuz. Bu şey yarabbim ya. Arkadaşlar. Ya Rabbim bitir maçı hakem. Hocam bitirin maçı. Heh heh şöyle. Artı bir. Oh be. Oh be. Arkadaşlar bizim videomuz da bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Durun arkadaşlar. Gitmeden önce de size bir şey de göstereceğim arkadaşlar. Kaçıncı klasman? O Andre Robertson beni mutlu etti. Gerçekten. Ah tamam. Maçları atlayalım. 6. klasmanımıza geçelim. Adamlarımı hemen ben yükselteyim. Buralara giriyorum hemen. İnşallah hemen şey yapar arkadaşlar ya. O sanırım ya ama ya hala 80, hala 89'da kalıyor ya. O beni çok kızdırıyor. Çünkü sinirlendiriyor. Evet arkadaşlar bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.